Chip TV'den herkese merhaba, ben Mahmut Karslıoğlu. Bugün sizlere güzel şehrimiz İzmir'den sesleniyoruz. Şu anda Mavi Bahçe AVM'nin içindeyiz. Bugün burada Huawei'nin Türkiye'deki ilk deneyim mağazası açılacak. Biz de sizler için bu mağazayı gezip gelen ziyaretçilere ne tür deneyimler sunuluyor onları görüp sizlere aktarmaya çalışacağız. Şimdi isterseniz yavaş yavaş mağazaya doğru geçelim.
Huawei olarak gerçekten yükselen bir trende girdik. Geçtiğimiz sene, daha doğrusu 2017 Eylül ayında pazar payımız 3'lerdeydi, %3'lerde ve şu anda en son gelen rapora göre %26.4'e ulaştık. Tüketiciler gerçekten artık Huawei markasını tanıyorlar ve seviyorlar, kullanmaya başladılar. Biz de bu noktada deneyim mağazamızı hayata geçirmek istedik. Bu da bizim yükselişimizin bir parçası, bir yatırım baktığınızda. Ve Türkiye'de ilk defa İzmir'de açtık bu mağazamızı. İstediğiniz gibi deneyimleyin, ürünleri karıştırın, fotoğraf çekin. Zaten bu mağaza bunun için açıldı. Geldiğiniz için tekrar çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun, keyfinize bakın.
Huawei'nin deneyim mağazası içinde en ilgi çeken kısım sağ taraftaki duvar, aksesuar duvarı. Burada daha önce Huawei'nin belki de sizin duymadığınız birçok aksesuarını görme şansımız var. Burada bir tripod selfie stick var. Aynı zamanda farklı bir selfie stick modeli var. Aktif ses engelleyen kulaklıklar var. Kulak içi kulaklıklar var. Normal Watch GT Huawei'nin saatleri var. Normal kulaklıkları var. Kablosuz şarj cihazları var. Şöyle ilerlediğimiz zaman mini Bluetooth speakerları var. Araç içi şarj için kullanabileceğiniz şarj cihazları ve spor yapanlar için Huawei kılıfları var. Bu arada çok fazla Huawei için burada kılıf var. Özellikle smart olanlar da var. Bunları kullanırken telefonunuzu cevaplamak için kılıfından çıkarmanız bile gerekmiyor. Çok geniş, bütün telefonları tek tek deneyebileceğiniz, çok fazla kalabalıkta bile deneyebileceğiniz bir telefon deneyim alanı var burada. Masası var. Gördüğünüz gibi iki farklı masa var. Burada ilgi çeken bir telefonu Parçalara, daha doğrusu dilimlere ayırmışlar. Gördüğünüz gibi bir Huawei'nin telefonunun içini dilim dilim burada görmek mümkün. Bunun dışında mağazada ilginç olan bir başka kısım da kendi telefon kılıfınızı oluşturabileceğiniz bu kiosk. Normal bir kılıf fiyatına ekstra bu baskı kişiselleştirme ücreti alınmıyor. Huawei'nin İzmir'de Mavi Bahçe AVM'de açtığı mağaza gerçekten çok etkileyici. Sizler de gördünüz, burada her ürünü deneyimleme şansınız var. Özellikle Huawei'nin P20 Pro ve Mate 20 Pro ürünlerinin fotoğrafçılık özelliklerinin tümünü denemek için burada da bir setup kurulmuş. Tabii ki buradaki ilk deneyim mağazasından şu anda sadece İzmir'de oturan kişiler faydalanabilecek. Peki İstanbul'daki Huawei severler bu deneyimli alanına ne zaman ulaşabilecekler? İstinye Park'ta bu mağazanın aynısının benzeri Mart ortası ya da sonuna doğru açılacak. Dolayısıyla sizin biraz daha beklemeniz lazım. Mart ortasında bu deneyimli mağazasının bir benzerini İstanbul İstinye Park'ta bulabileceksiniz.